Kameraya, tripoda, zekaya yenileceksiniz. Ama benden önce Yüce Allah'a yenileceksiniz. Çünkü insanların, ben Fethullahçılar için de demiştim. Mesela suyun buharlaşma şeyi var ya, su buharlaşıp gökyüzüne çıkıyor, ondan sonra tekrar aşağı iniyor. Yapılan zulüm çok fazla olunca, yapılan zulüm <clears throat> arş-ı aleme çıkınca buharlaşan su gibi gökyüzüne çıkıyor. Sonra da azap olarak aşağıya iniyor. FETÖ'cülere ben demiştim. Mevcut olanlara da söyledim. Sülü'ye söyledim, Pelikancılara söyledim, Derin Mehmet'e söyledim, hepsine söyledim. Gelecek dedim. Keşke Tayyip abi bu şekilde olaylara müdahale edip çözseydi. Bu kadar veri varken, bu kadar belge varken, bu kadar anlatım varken. Ancak nedense bize değil, bana değil, onlara inanmayı tercih etti. Daha doğrusu bana da değil, doğrulara. Ama bu evrende kaçınılmaz bir hikaye var kardeşlerim. Bu gerçekleşecektir. Ama bugün, ama yarın. Ama bir gün mutlaka gerçekleşecektir. Kardeşlerim, bir de bana diyorlar ki ha bu düşkün Abdülkadir. Bu siyahı miyahı, bu hikayeleri geç. Vakit olursa size onları da anlatırım da. Bunları filan geç. Geçeceksin. Anladın mı? Onlar da neyin ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Kimse bir anlayamadığı için biz arada mesafeyi alıyoruz. Biz yol aldık gidiyoruz. Bir de benim için şey yazıyorlar. İşte Filistin'de olaylar oldu, destek vermedim. Ben elimden geldiğince destek verdim ama destek verdim derken şöyle. İmgelerle bunu desteklemeye çalıştım. Ya vallahi aşkına. Kendimizi neden kandırıyoruz? Şimdi kendimizi kandırmanın ne alemi var? Azerbaycan'da olay oldu. Azerbaycan'a SİHA'ları yolladık. Yollamadık mı? Yolladık. İyi de yaptık. Katar'da sorun oldu. Katar'a ne yaptık? Askeri birlik kurduk mu? Kurduk. Azerbaycan'da SOCAR var. SOCAR'ın alt şirketleri, ortaklıklar var. Katar'da zaten bankalarda paralar var. Filistin'de ne var? Filistin'de hamaset. Kardeşlerimizle beraberiz. Kardeşlerimizle berabersek 10 tane SİHA da oraya yollayın. Hani beraberdik? Niye yollamıyorsunuz? Öyle cami çıkışında bağırmayla olmaz bu işler. Olmaz.
Devletin ekonomik sıkıntıları var, mali kriz var ondan. Parayı biz toplayalım. 10 tane siyah parasını toplarız. Şu an bende o kadar yok. Veremem çünkü sıkıntılı zor bir süreç yaşıyoruz. Ama dinleyen arkadaşlarla biz bu parayı toplarız. Ya kardeşim, Filistin'in, <laughs> İsrail'in giden malları taşıyan gemilerin kimin olduğu belli. İsrail'de kimin o gemilerin yazıhanesi, merkezi olduğu da belli. Boykot edelim, şey edelim. Ya boykotu falan bırak, onların malını taşımayı bırakın o zaman. Ya bu Filistin konusu var ya, apayrı bir konu. Yemin ediyorum. Buraya değinmek lazım. Hem de çok değinmek lazım. Ama milleti kasmak için din elden gidiyor, devlet elden gidiyor. Aman beka sorun. Ya doğdum din elden gidiyor, devlet elden gidiyor, temiz toplum. Hep bu konular olunca bir yerde bir film. 10 tane siyah yollayın, parayı toplamayı ben başlatacağım. Yalandan film çevirmenin anlamı yok. Kendimizi kandırmanın da. Bir de buna benzer şey 15 Temmuz'da olmuştu. İlk sokağa çıkanlardanım. Rütbelilerin hepsini vurun dedim. Onlar şakidir dedim. Size kim vurdu diye sorarlarsa Sedat Peker söyledi. Ondan vurduk deyin dersiniz dedi. Ertesi günü çocukları topladık, eşim filan, dönüyoruz İstanbul'a geliyoruz. Bir baktım ilk konuşmalar başlamış. Çıkmışlar böyle kardeşlerim, 40 yaşından altındaki kardeşlerim. Konuşmalar yapıyorlar. Polis kardeşlerimiz de halkın önüne barikatlar kurmuş. O konuşmacıları korumak için. Ya el insaf ya. O konuşmacıların hiçbiri sokakta yoktu ki. Ya bu adamlar bir gün evvel polis, asker, herkes şok içinde. Gözüne böyle sülün tutulmuş, ateş, ışık tutulmuş sülün gibi herkes donmuş kalmış. Halk bir organize olmuş, darbeyi bastırmış ya. Ulan bari ilk gün bir gün onlar çıkıp orada konuşsaydı. Televizyonda gördüm, eşime dedim gitmiyoruz bırak. Çocukları da kalacak. Ulan darbeyi onlar bastırdı. Onları önüne barikat konuşmacıları. Kim konuşmacı? Sanatçı, şarkıcı, türkücü, bilmem siyasetçi, kıl tüy. Ben çocukluğumdan beri böyle oyunların parçası olmayı kendime yediremedim. Gelip konuşma yap lan bırak. Kıymetli dostlarım, Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip abi bir uluslararası komplo olduğunu, bu komplonun da merkezinde benim olduğumu ismimi geçirmeden anlattı. Görecekler dedi, bulup getireceğiz dedi. Devlet bulup getirir, orada bir sıkıntımız yok. Beni bulup getirmek gerçekleri değiştirecek mi Tayyip abi?
Madem ben uluslararası komplonun parçası ajansam, o zaman bundan sonraki videoyu da Tayyip abi kardeş olarak oturup ben sizin karşınızda anlatacağım. Ne zaman tanıştık? Ne zaman görüştük? Ne bir eksik ne bir fazla. Onlara parmak diyet verdim, bilek diyet verdim. Allah'a yemin olsun sen bizim büyüğümüzsün, abimizsin. Silahı buraya koyacağız. İki tane müfettiş, yalan makinesi. Yalan makinelerinin %1,5 yanılma payı var. O yüzden mahkemelerde kullanılmıyor. O %1,5 da ben doğru söylesem makine ötse de kafama gene sıkacağım. Anlatacağım. Madem ki ben ajanım abi, ajan olduk. Ya bir özür bekledim abi ya. Ya bütün olanları anlattık. Bütün her şey ortada. Bütün bunları halk biliyor. Sana anlatmıyorlar. Bir sen bilmiyorsun. Çevreni sarmışlar. Bir sen bilmiyorsun abi. Geri kalan herkes biliyor. Asla saygısızlık içerisinde olmayacağım. Yaşadığım sürece sana karşı abi. Ancak sen görmek istemiyorsan ben vatan haini olarak anılmak istemem. Ben vatan haini değilim. Bunu en iyi sen biliyorsun. Senin hiçbir gücün yokken ben vardım. Onların hiçbiri yoktu. Alkış beklemedim, ön planda olmadım. Elimden ne geliyorsa onu da yaptım. Bir dahaki videoda konuşacağız Tayyip abi. Beraber baş başa. Abi kardeş. İnsanlar dinleyecek. Açık delillerle bir de normal bilinmeyen delillerle de anlatımlarını doğrulayacağım. Helalleşeceğiz abi. Ben ama ajan değilim. Bunu tüm dünyaya göstereceğim. Bir de şey diyorlar kardeşlerim, devleti yıpratmak için uluslararası bağlantılarla anlaşma yaptı filan. Ya cahilsiniz ya. Cahilsiniz, cahil. Ben Kutlu Adalı cinayetini anlatırken deseydim ki Kıbrıs Rum kesimi ne Türk kesimini satmak için bu organizasyon yapılıp cinayet yapıldı, o zaman devlet yargılanırdı. Ben doğruyu söyledim. Öyle bir şey yok. Ben ne dedim? Kriminal bir yapı var. Bir ucu dedim Venezuela'da, bir ucu Kıbrıs'ta, bir ucu da bu cinayet de buna benzer bir şekilde bundan 25 sene evveline gibi o tarihlere tekabül eden bir zamanda gene aynı. Bu rahmetli bu şekilde bu sebeplerle dedi. Hiç kimse inanmadı. Hadi tak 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 zorla kardeş bir ifade verdi. Tak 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 tak. Ne oldu?
Zekaya saygı duymasını öğreneceksiniz. Şunu da söyleyeyim. Karşı taraf çok çoğaldı. Aklımı tatilden geri çağırdım. Yani kamera, tripod, zeka, akıl. Dördümüz ve Yüce Allah'ın adaletine olan inancımız, sadakatimiz, bağlılığımız.